Onayı geldi. Arsa onayı geldi. Arsayı yurtkula verdik biz. Hemen orada da gösterdim. Üniversitenin yanı zaten. Üniversite verdiğimiz e, arazinin yanında.
Onu biraz sıkıştırmamız lazım. Hep birlikte yani vekillerle birlikte.
Ee, işte onu artık evet. Aslında Yurtkur hani bize arsayı verin verin başlayacağız diyordu.
Ya ben, ben, ya ben iki senedir vermiştim.
Verdik arsayı. Şimdi
Yani ona bakıyorsan Osman Bey de bir türlü başlatamadı.
Efendim. Şimdi e, öncelikle hoş geldiniz diyoruz Sayın Rektörüm. E, üniversite sınavları Viranşehir'de neden yapılmıyor? Açık öğretim e, sınavları neden Viranşehir'de yapılmıyor? Bir de çocuk gelişimiyle ilgili iki yıllık e, bu bölüm neden Viranşehir'de açılmıyor? Bu konuda Viranşehir'lere bir e, müjdeniz olacak mı acaba?
Şimdi öncelikle kaymakamımıza teşekkür ederiz. Bizim senato üyelerimizi hem buraya davet etti hem de hayırlı bir iş için geldik. Çok uzun süredir Viranşehir Meslek Yüksekokulu'nun binası yoktu. Kaymakamlığımızın, diğer vekillerimizin, üniversitemizin katkılarıyla önce yer tahsis edildi. Sonra ihalesini yaptık ve bir buçuk yıl içerisinde öncelikle bu binanın bitirilmesini arzu etmekteyiz. Bu bittiği takdirde arkasından kredi yurtların yaptıracağı yurtları burada bir an önce yapılıp faaliyete geçmesi hem Viranşehir için hem Viranşehir'de hem öğrenciler için büyük bir katkı olacak. Ondan sonra sizin söylediğiniz diğer bölümler, başta çocuk gelişimi olmak üzere ki çocuk gelişiminin e, YÖK'ten açılım izinleri de aldı ama mekan sıkıntılarından dolayı, onların laboratuvar sıkıntılarından dolayı bunları açamıyoruz. Ama şu müjdeyi verebiliriz. Sağlık Yüksekokulu inşallah burada sağlıkla ilgili ki Türkiye'nin çok büyük ihtiyacı olan e, sağlık personelini, hemşiresinden sağlık teknisyenine kadar burada yetiştirmeye çalışacağız. Sağlık Yüksekokulu e, önü açık dört beş bölümden değil daha fazla artırılarak açılabilecek binanın kapasitesine bağlı olarak. Ben buna katkı verenlere teşekkür ediyorum. E, biz de rektörlük olarak elimizden geleni e, yapacağız. Zaten Kalkınma Bakanlığımız da bu konuda özel ihtimam gösterip üniversitemize, Viranşehir Meslek Yüksekokulu'na bütçe ayırdı. İnşallah en kısa zamanda bu biter. Ö S Y M sınavları ile ilgili söylerinizi, taleplerinizi, evet, Ö S Y M taleplerinizi ben Ö S Y M Başkanı'na iletmeye çalışacağım.
Yani Bilecik'te yapılıyor, Viranşehir'de neden yapılmıyor? iki yüz bin nüfuslu. Evet.
Ancak bildiğim kadarıyla il dışında başka yerlere vermeyi istemiyorlar. Hatta Bilecik'in de verilmeme durumu söz konusu ama Ö S Y M Başkanı'yla bizzat bu talebinizi ilgileneceğim. Benimle ilgili olan bir şey değil.
Evet.
Biz istendiği zaman buraya hocamızı göndeririz sınav alınırsa. Açık öğretimde Anadolu Üniversitesi'ne bağlı. Sadece biz onlara yardımcı oluyoruz. Onların talep yazılarını onlara yazacağız. E, kabul ederlerse burada da neden olmasın ama bunların olabilmesi için Milli Eğitim'in bize tahsis ettiği bina değil, kendi Binamızda bir eğitim yapan binada imtihan yapmayı da arzu ederler. Onun için her şeyden önce binaların bir an önce bitirilmesi, geç kalmış bu kadar nüfusa, bu kadar potansiyeli olan bir ilçeye biraz da geç kalmış. İnşallah biz bunları başta Viranşehir olmak üzere, ondan sonra geçen e, Siverek'te de aynı problemi yaşıyoruz. Bunları çözdükten sonra Hilvan Meslek Yüksekokulu'nu bir hayırsever iş adamımız yapmaktadır. Dolayısıyla ilçelerimiz kendi binalarına kavuştuğu müddetçe biz hem Milli Eğitim Müdürümüzün talep ettiği hem sizin söylediğiniz gibi birkaç bölümü de daha fazla açabiliriz.
Teşekkür ederim.
O oraya attı, o oraya attı. Tamam. Hazırlığımızı oraya yaptık. Oraya. Eğitim binası olarak olduğu için. Yani burayı biz daha sonra yurttan eğitim binasına döndürdük. Öyle
Vermişiz. Tapularını aldılar. Şu an proje çalışma yapıyor. Hemen hastanenin arka kısmı iki tane parsel var. doksan dört doksan beş dört yüz dönüm. Kopya verdik, tapularını aldılar. Oraya çocuk konser yapacağız. Oraya. Yeni okullarımız var. Fen lisesi yapılıyor. Anadolu Öğretim Lisesi yapılıyor. Yolun tam karşısında yüz dönüm eğitim kampüsü, eğitim yok. Yeni projesi var. Eğitim kampüsü. Yani bu gördüğünüz alan beş sene sonra tanınamayacak bir hale gelecek. Şimdi ikinci sınıf bir şey gelişmesi var. Yani diyemiyorsun.
Böyle bir yer zaten dünyada yok.
Keşke taşımak değil mi? Keşke Karaca'da yakın yapsak.
Kaydırmak lazım.
O, o on kat, yirmi katlara belki izin vermek lazım. Çünkü ne kadar
Ben teşekkür ederim. Tamam. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim. İnşallah bir an önce buraya gelip sizlerle birlikte açılış yaparız. Temennimiz o. Ee, buranın gelecekte sağ solu da eğitim kampüsü olabileceğini Sayın Kaymakamımız ifade ettiler. Ee, alt tarafı da kredi yurtlara verilmiş yerler var. Yani öğrenci için bittiği zaman hem yurduyla hem binasıyla birlikte e, hazır bir şekilde, tabii buralar da gelişecek. Bundan dolayı kaymakamımıza tekrar teşekkür ederim. Kutlarım. İnşallah biz de en kısa zamanda bitiririz. Çok sağ olun.
Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi bugün hem rektörümüzü hem de senatörümüzü, üniversitemizin senatörünü ilçemizde ağırladık. Şu anda burada da üniversitemizin için temel atmış şu anda burada.
Sağlık yüksek okulu açıldı biliyorsunuz. Yayından geçti. Bunun için çalışmalar yapılıyor. Ee, ve hızlı bir şekilde bu binayı bitirmeyi içerisinde ee, biz üniversitemizde bizim için de vatandaşlar kamuya ait arazileri tahsis etmiş, üniversite tahsis etmiş, devlet su işleri için, diğer kurumlar için tahsis ettiler. Ne ağırlık? Artık ekip biçmesinler. Çünkü bu sene çok ciddi bir inşaat sezonu başladı altıncı aydan itibaren. E, bu konuda anlayış göstersinler. E, yani her vatandaşımız nereyi tahsis ettiğimizi biliyor. Orayı bile bile ekip biçmesin. Sonra onlar da mağdur olmasın. Biz de onların mağdur olmasını istemeyiz. Ben hepinize